Shit up.
Sağ elinde gitgide büyük. Ona ya oğlum niye hep aynı hareketi yapıyorsun ya? Oğlum bana niye kalkıyor ya? Bana niye kalkıyor? Bana niye kalkıyor? Bana niye kalkıyor? Bir hareket yapacağım da kafam vurursam diye çok korkuyorum.
Keşke ben...
Yapar mıyım?
Nereye? Ha oraya mı? Şaka.
<laughs> Arkadaşlar ya bu videoya hemen anında beğeni atarsınız ya da Doch'un kafası gider. Daha beğeniler gelmedi, dur.
Dur böyle PP alalım.
Atın, atın beğeni, atın beğeni. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Biz şurada senin işin olsun, beğeni olsun diyorum. Sen de ailecek mi kaldırıyorsunuz ama? Bugünlük affettim. Bir dahaki sefere şuradan pencereyi açarım. Atarım yemin ediyorum çocuğu aşağıya.
Pencere şu kadar açılıyor, açalım.
Değil mi?
Bir şekilde giremezsin ki oradan.
Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Cam gidecek şimdi. Harbiden buradan atlanılmıyor lan.
Ölmek istiyorum, ölemiyorum. Nasıl bir hayat ya? Arkadaşlar daha fazla boş yapmamızı istiyorsanız beğenin. Benim paramı buraya kadar ödedi, ben gidiyorum.
Gel gel. Gel bir TikTok videosu çekelim bari, o kadar hatırımız var.
Tamam, ne çekeceğiz?
Tamam.
Ben twerk yapayım mı?
Yok. Ne çekelim biliyor musun?
Ali abi benim götüm artık biraz daha videolarda var ya, yakınlaşırsan gelir seni Tekirdağ'a sana basarım ha. Bir de çok iyi yakınlaştırıyor.
Ne çekelim biliyor musun?
Ben bile beğeniyorum twerk'ümü.
Evet, gördüm ben onu bir kere. Alihan'a zoom attırdım TikTok videosunda.
Abi ben Atakan'ın öz yurtunu yapmaya çalışıyorum.
Work, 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 work. You see me heavy work, work.
Alihan benim büyütsene.
Alihan benim de pazolar büyüt.
Üf. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu videoyu sabahın 6'sında çekiyoruz arkadaşlar. Ne olur artık bu videoya like mı atıyorsunuz, artık bir desteklerinizi belli ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Şimdiden arkadaşlar bu arada TikTok'larımızı takip etmeyi unutmayın. Özellikle Doğu Doch da yanımda olması lazım.
İki tarafa.
İki tarafa takip gelsin. Mükemmel. Çak geçme TikTok'la videolarımızı yüklemeye devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada ne çekeceğini de söyle, kutu geldi onu çekecektik.
He biz kutuyu çekeceğiz bu arada ama bir tane TikTok videosu araya sokalım dedik arkadaşlar.
Gerizekalı merhaba de. Lan ben ambar girdim yanlışlıkla.
Merhabasız giriyoruz ha. Merhaba. Aa. Takım arkadaşım, keşke takım arkadaşım olsa.
TikTok çekeceğimiz TikTok videosunu ya.
Oldu mu?
Süper oldu. Yine boş yaptık. Çocuk hadi git.
Güldür güldür ben.
Kozmik karıncaya döndün ya.
Ben kozmik karınca.
Ey.
Anam. <laughs>
Yürü oğlum. İn aşağı. İn aşağı.
Ne yaptın oldu anlamadım. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte like dileneceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle like gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın diyerek.
<laughs> Çekme çek. Kolum çok kötü harbi, kolum vurdu.
Sen artık kendini yerden yere atmasan mı izlemek için?
Hayır, böyle yapacaksın. <laughs> Git bak geri gidiyor.
Şimdi arkadaşlar Barış ile daha fazla video gelsin diye yalan uyduracağım. Bu adam gidecek bir gün, ondan sonra like attık. Hani nerede Barışçı diyeceksiniz. Ben de size nah yapacağım yani, olmayacak.
Benim bir düşüncem var. Ben Kıbrıs'a gittiğim zaman yani böyle videolarda ara ara haftada böyle 2-3 eğer çok isterseniz Discord'da açıp öyle yapalım.
Discord'da değil mi?
Benim artık kameram kaliteli olacak çünkü.
Discord'da boş yapalım artık.
Evet, kameram kaliteli olacak. Ben sana kötü kamerayla C922 ile vereceğim. Tam sana kamera, sen beni görebileceksin. Normal orijinal kanalda kayıt alacağım. Açacağız.
Boom.
Yan yanayım.
Aklıma direkt TikTok videosu geldi.
Ne gene?
Senle video çekelim yapacağız. Tamam diyeceksin. Kamera açacaksın. Bu mu lan kameram diyeceğim. Hani git kendine iyi bir kamera falan al diyeceksin. Sen güleceksin böyle, profesyonel kamerayı bir açacaksın böyle. <gasps> Yapacağım yine.
Videoya baş gir.
Tamam. Arkadaşlar bu arada yarasa sandığı gelmiş. Görmüş gibi görmüş <laughs> ben konuşamamaya başladım. Senden sonra bozuldum ben.
Kardeşliklerim, yeni bir tane kasacık geldi, ona basacak.
Kardeşçiklerim yeni bir gasacık gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi yarasacık ısırığı gelmiş buraya. Yarasacık ısırığını onlu bir tane açıp alıp videoyu kapatma taraftarıyız. Direkt geldi. Haydi kalkın gidiyoruz. <laughs> Bir şey dönseydi bari de orada bir action bir şeyler olsa.
Arkadaşlar bu böyle olmaz. Ben bu işin primini biliyorum. Bu videoyu o güzel beğenen ellerinize. Küçük önemli.
Çok fena like dilendik bu arada. Atmazlarsa kendi ayıpları gerçekten. Kral adamsın.
<laughs> Ne yaptım?
Like atanların şerefine dedi, like attılar. Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa ve hala like atmadılarsa abonelikten de çıksın, ben istemiyorum. Tamam.
Ya gene de öyle demek istemedi arkadaşlar.
<laughs>
Yok be.
Yani like atmak için bu kadar üşenmemek lazım ya.
Abi çok ücretsiz bir şey, bu kadar dilenmemek lazım. Beni popülerlikten daha fazla dilerdin derken Buggy'yi de getirdin. Vay anasını avradını.
Bakayım, bu arada kötü, ben bunu sevmedim ya.
Ya yeşil XXX Tentation'ın buggy'si çok daha iyi de ben bunu şimdi kullanırım.
Daha iyi. Evet.
O yeşil buggy bir sende bir bende. Bir başka hiç.
Başka da kim, ben de kimse de görmedim bu arada.
Nereden aldığımı da bilmiyorum o buggy'yi.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Ben de.
O yeşil buggy nereden alınıyordu? Hatırlayan varsa onu yoruma yazsınlar. Bu arada harbiden like atmayan hala varsa lütfen takipten çıkıp gidip Barışçı'yı izleyebilirsiniz.
Aynen.
Niye kovdum ben kanalı?
İşime yarıyor ama gene de siz çıkmayın arkadaşlar. Ucu bana dokanıyor. Ben para harcıyorum sonra.
Allah.
Güzel. Fuat.
Bu da güzel ama.
Beğendiğim nadir süslemelerden.
Aç bakayım bunu. Bir tane vektör ya da malzeme çıkart bana.
Bunu da TikTok'tan bizi takip eden kardeşlerimize.
Etmedikleri için çıkmadı.
Edin al.
Şaka yaptık.
Ne olacak? Evet.
Bak şimdi açıyorum. Hem Instagram'dan takip eden kardeşlerime, hem like atanlara, hem abone olanlara.
Sen iyice mezarcıya kaptırdın ha kendini. Dur bir kendine gel.
Bak herkesin şerefine açıyorum bunu, tamam mı? Bundan bir tane vektör, bir tane de malzeme gelecek.
Ay. Şu boşu benim videoda yapması için yalvardım, yapmadı. <laughs> Kendi videosuna saklıyormuş, takdir ettim, yemin ediyorum. Sana da boya çıkıyor anasını satayım ya.
Bende boya var, bana boya çıkıyor bu sefer ya.
Ya zaten sen bunu beşlemek istemiyorsun.
Ben bunu beşlemek istiyorum ama istemiyorum.
Sen ifadesini almak istiyorsun.
Aa, bak çok hızlı tüketiyoruz ya. Videonun birazcık boş.
Geldi geldi geldi. Hop. Hop.
Hiç anlamadım.
Arkadaşlar bu da kanala abone olan kardeşçiklerimize gelsin.
Burada bu kostüm sana çıkmamıştı. Bana da çıkmayacak herhalde.
Kostümü açıkladı mı? Çok da umurumda mor anasını satayım.
Yok.
Hayatımda o kadar leş bir kostüm.
Ama güzel gözüküyordu.
Kostüm çok kötü. Ama bu çok güzel.
Şimdi o geliyormuş.
Bak geldi. Kostüm gelmesin. Parçacık gelsin. Bakimiz var ha. Abi taksi lazımdır abi. Abi taksi yok abi.
Evet şimdi şöyle hemen bir şöyle toparlıyorum. O bunu onlu yapınca vuralım ya bu arada. Bundan bir onlu vururuz. Bu sende de bayağı birikmiştir de sen niye açmadın acaba?
Ben niye açayım ki onu? Ben sene sonunda bekletiyorum dedikçe sen niye inanmıyorsun ya?
Ya ne bileyim, bir seneden beri biriktiriyor musun?
Ben her sezondur, her sezon sonu açıyorum. Benim gelenek oldu o. Başını aldın işte o kıyafetin, güzel. Şu yüzden çıkart.
Bu arada hiçbir şey çıkmamaya başladı.
Daha
Sende kaç tane lazım malzeme?
demek ki senin gömmen lazımmış. Bir tane var daha. Ben beğendim.
Bir tane.
Şu an seviye 2 yapabiliyorsun zaten.
Tamam o zaman çok iyi ya.
<laughs>
Videonun kontenti çıktı.
Dur dur dur.
Ne olsun, seviye atlatmak değil mi olay?
Dur. Gelecek gelecek.
7 tane gelmesi, 6 tane gelmesi lazım.
Açılıyor. Açılıyor. Geç açılıyor bu kutu. Ben bunu biliyorum.
Ha öyle desene ya. Geç.
Hayır hayır, geç açılıyor. Kıyafet şey. Hayır istemiyoruz ya.
Frankenstein canavar giysisi.
Hayır Frankenstein'a canım.
Elim oynuyoruz.
Şimdi anlamayacaklar için lolcular. <laughs> Ne alakası, niye girdin eliyese? Kıyafet bana çıkmadı bu arada, evet.
Bir de vektör gelirse burada domalırım. <laughs> Allah.
İyi ki de gelmedi. Ben ne oluyor dedim.
Döndüğü zaman korktum. Ben korktum bu arada.
<laughs> Ver abi.
Geldi. Gelsin yine yaparım.
Abi.
Ya bir şey dönsün değil mi?
Oha.
Hani sinirlerim sıkılıyor.
Bir daha ver.
Şu gelecek. Bak ya vektör ya da bu gelirse domalıyorum.
Bana gel her kutu açtığımda.
Alihan da büyütüyor kamerada. Tamam mı? Bak şimdi iyi izle.
Kıyafet de yoktu galiba sende. Güzel. Güzel. Sana direkt silah geliyor. Parçacık da gelmiyor anasını satayım.
Evet evet.
Yani şansın şansı geliyor lan. Parçacık daha kolay geliyor normalde 150'ye baktığında. Ver şurada bir tane parça. Hadi hadi bir de sondan alırız.
İki oldu malzeme.
Hadi. Abi bana bu da gelmemişti.
Ben Frankenstein yaptım. Bu arada verdiğim sözü tutmuyorum. Domalmayacağım. <laughs> Az önce ne dedim biliyor musun? Dedim ya Frankenstein maskesi ya da vektör gelsin domalacağım. Vektör geldi. Sen unuttun susun yapıyorum kameraya. Sonra maske geldi ya.
Ben fark etmedim bile.
İlaç çıkması için domalmam mı geldi?
<laughs> Bunu yapıyorum.
Hayır dur daha yapma.
Yaptım.
Hayır. Hayır yapma elleme.
Yap.
Elini kana bulama.
Bir tane daha gelirse fırlıyorsun. 4 ol. Sen bunu istiyordun zaten. Ya benim videoda sen 5'ini beğenmedin sen ya. Sen öldürme mesajını çok beğendin.
Ya tamam yapmışken de beşini yapalım diyor.
Niye ben de böyle demedin?
Lan dur yanlış bir şey açtım.
<laughs> Abi açma etme. <laughs> Beceriksiz.
Hayır ben sana onu yükseltme dedim. 7 tane olsaydı ben AKM'yi 7. seviye yapacaktım.
Aa, ben harcadım mı şimdi?
Harcadın. Ağzına sıçtın hatta.
Niye abi niye vektör videosu yapıyorsun? <laughs> Gerizekalı çıldıracağım.
<laughs> Benim bir tane videom var.
Kendimi <laughs>
VSS geliyor. Tamam. Diyorum ki hayır Kar 98'i bir seviye yükselteyim.
O video sonra izlenmiyor değil mi?
İzlendi.
Allah Allah.
İzlendi.
Sağa gösterip sol vurmuş anasını izlenmiyor.
Çok iyiydi ama.
Bir parça daha gelirse fulluyoruz bu arada sana.
<laughs> Parçacık geliyor. Cık cık geliyor.
<laughs> Çıldıracağım.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz biz?
Yeter.
<laughs> Bana da boya getiriyordu.
<laughs>
Sana 365 yapı. Ben var ya 8K ocağı açadım boya. Çocuğa her tür boya geliyor. <laughs> Ben de o yüzlerde de hiç boya gelmedi ha.
Gidin Barış Şirin videosuna adam diyor ki boya gelmiyor. <laughs> Para da malzeme gelmiyor.
Boya gelsin diye yalvarıyorum.
Şu efsane bir parayı ben bir kullanayım mı ya?
Oğlum bozuk para. <laughs>
<laughs> Ben burada 700'e bir şey almak yerine parçacık alayım.
Aa, onlar lova alınabiliyor mu parçacıklarla?
Gümüş parçacık alınıyor. Ne gerek var?
Tamam 1000 tane alınca şeyleri kıyafeti alabiliyorsun işte.
100... Ne?
Aa ben bunu bilmiyordum.
Bunlardan mı?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun ya? Sana gümüş para geldiğinde ne yaptın sen?
Ben hep tutuyorum. 300-400 bin tane var.
Bunlardan.
Hayır. Şöyle şunlardan var.
Kıyafet alamıyorsun ki bundan. Her şeyden mi bahsediyorsun?
Ha sen gümüş parça. Tamam ben tam tersini fark ettim. Sen niye buraya girdin ki ben onu anlamadım.
Oha. Videoyu uzatmaya çalışıyorum şu an. Daha fazla reklam koyalım diye.
Oğlum video uzun uzun zaten.
Daha fazla reklam koyalım diye. Alihan bunu bu arada videoya ekle.
Alihan ekleme.
Niye?
Gerizekalısın sen.
Daha fazla reklam koyalım izleyin.
Arkadaşlar öyle demek istemedim.
<laughs> Ay kim senin de ya? Yeter bakayım ya. Güzel bir şey gelsin.
Al al parçacığı al hadi. Al seviye 4 yapalım. Bak direkt geçiyorum bak.
Malzeme çıkarsa da domalıyorum, vektör çıkarsa da. Yok yine geldi.
Tamam al şimdi.
<laughs> Orada da geldi. Orada da gelmedi.
Yapamayacaksın bunu.
PUBG Mobile dedik, seni kuru süre mi kaldım ben?
Sen 4 de yapamayacaksın bu arada. Daha 4 de yapamayacaksın.
Hadi.
4 yapamayacaksın. 4 yapamayacaksın bu arada.
Buradan da gelmez. Şimdi böyle
Ay. 4 yapamayacak bu arada. Yok gelmez, ben gördüm yani şu an gelmeyeceğini. Aa, gelmeyecek. Tekli tekli açsana da gelmeyecek. Tekli tekli aç, amuda kalkacağım burada.
teklide gelirse kalkacak mısın?
Kalkacağım. Yo amına koyayım artık tekli de gelirse.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin amuda kalkman için şu an UC yükleyip hepsini tekli aç aç yaparım. Tekli. Yapacağım. Bekle. Şunu gittim ben lan.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ucuz indirimli bonusu <laughs> beni aldı. UC almak isteyenler varsa Periş'ten de alabilir.
Şimdi ben bunu tekliye alıyorum. Tamam mı? Geç butonuna da basıyorum. Sen de amuda kalkıyorsun.
Gelme lan. Hayır hayır gelme. Hayır. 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 UC'n azalmıyor ki.
Nasıl azalmıyor bu? Bitiyor lan.
Azalıyor.
Her açışım 10 lira lan.
Ya 10 lira mı cidden hesapladın mı?
Bugün 10 lira, yarın 11 lira.
Vay. Gelmez ya. Of. Kurtardık kötü.
Sinirlerim bozuldu. Var mı lan bakayım? Son damlasına kadar harcayacağım. 13 lira bonusum var, 13 lira daha var.
<laughs> Arkadaşlar Periş'ten alışveriş yapınca bonusu kazandığınızı biliyor muyuz?
26.
Bakın o bonus sayesinde şu an alışveriş yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, bende 13 lira para var. 17 lira tuttu. Bak bonus bakiyeyi kullan diyorum. Bitti gitti, gördünüz mü? Gel buraya. Açacağım. 2 tane daha açabilmek için bak.
Oğlum bile Allah'tan 5'ten daha açamıyorsun ha. Açabilsen 100 ediyor zaten. Ama tekli açarsan yani.
Yine bakiye yüklerim alırım ama.
Belli sonuç olarak açmıyorum. Ben tekli açmaktan bahsediyorum. 100'e kadar şansım var.
Adam dedi ki sen artık ne yüklemesi yapıyorsun ya.
Çok yükledik. Çok yükledik.
<laughs> Yeter artık diyor.
UC bitti arkadaşlar.
Hazır mısın? Boom.
Allah'ını sevecek olayım gerçekten.
5 tane daha açıp bir tane daha alabilmemiz var bu arada ya.
Evet 5 tane aç bakayım.
Değil mi? Ben bir tane daha yükleyeyim. Bekleyin arkadaşlar azıcık ya. Öğeyi aldım. Hazır mısın?
Al bakalım.
Ben o şeyi göreceğim. Amudu göreceğim bu arada. Amudu.
Gelmedi.
Hazır mısın?
Hayır, tekli tekli açarsan dedik.
Bu da tekli. Bir tane açış yok.
Bu da ucu harcıyorsun.
Şimdi kesin şey gerçek.
Boya gelsin, çok gülerim. Kurtardım ben.
Hayır yok.
Tekli açarsa, tekli tekli açarsa ben burada yapacağım.
Bu tekli onlu mu açtım ben burada ya?
Bu bonus, ödül bu.
Tamam işte ne güzel. Ben o kadar UC yükledim. Manyak mıyım ben?
Ya tam yere konsept mi çıkacak? Yapayım o zaman. Bu mu olsun istiyorsun? Bu mudur?
Şu an acayip uykum var.
Şu 60 UC'yi bir dene bakayım. Belki gelir.
Gelseydi var ya. Neyse dur bir dakika ben şey yapma.
Ama Oo, UC bitti, UC. Pelitişlerle normal direkt PUBG Mobile'de UC bitti arkadaşlar.
PUBG Mobile GG amına koyayım.
Senin AK'yi fullermişiz bu arada, çaktırma.
Evet. Bunu ne yapacağım?
Öldürme mesajını aldım. Bayağı da güzel oldu bu arada.
Ben bunu takayım abi.
Ben Batman'ciyim abi. Tam Batman. Hayır, üçüncü sıra işte. Güzel.
Ben bu kostümden sıkıldım. Ben bu kostümü değiştireceğim zaten.
Ne bileyim. Abi aynı konuşmayı benim videoda yapıyordu yeter. Her yerde söylüyor bu kostümü. Ya sor kardeş izleyicilerine, onlar daha iyi bilir senin en çok sevdiğini. Bakın arkadaşlar siz söyleyin. Doğu zaten bir bu var. Ben hemen size göstereyim. Bir de bu vardı. Bunu mu giysin?
Melek kanatları ya.
Melek kanatlarını giysin? Yoksa bunu mu giysin?
Bacaklara bak, Roberto Carlos gibi oldu.
Tamam mı? Yoksa ben de buraya bir tane.
Ben sana o Neo setinden bahsettiğim şuydu.
Ben de buraya bir tane. Bunu mu giysin? Tamam mı? Yoksa ben de buraya bu Dohun. Yoksa o benim adam burada ya.
Kasla nasıl duruyor?
Oyunla el alakası olay. Dur yoksa
Şu çok iyi lan. Bunu ben bir artık giyeyim, yok aşağı indir aşağı. Şu. Bunu ben bir artık bir daha giyeyim ya. Artık ne yoksa.
oy çok iyi.
Aslında çok güzel duruyor bu.
Evet. Yoksa bunu mu giysin? Ben de bunu tercih ettim. Söyleyin. Yoksa gene pezevenk doğa mı diyorsun? <laughs> Taksicilik işi.
Ben yine sivilcemi kavlattım.
Çok güzel. Korona
Kanamadan videoyu bitirelim.
gayet güzel oldu.
Arkadaşlar kusura bakmayın böyle bir saat, çünkü şu an sabahın 6.30'u. Gerçekten yorgun bırgın halde videoyu çekiyoruz.
Ama güzel oldu.
Gerçi bak Barış abiye çektik videoyu. Şimdi bana çekiyoruz. Şimdi Barış abi başka bir video çekecek. Sonra ben yatıp uyuyacağım. İttik zındıklık yapacağım. Yatıp uyuyacağım. Alihan da bu videoyu montajlayacak. Yani bu videonun altında gerçekten bayağı bir emek yatıyor. Like atmadıysanız gerçekten like atın. Bütün emeklerimizin karşılığını alalım. Gerçekten 2 saniyenizi alır. Çok derinden girdim bu arada ya.
Oğlum ne gerek var? Like ücretsiz bir şey arkadaşlar. Eğer video hoşuna gittiyse atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmediyse bırakıp yani hiçbir şey yapmayabilirsiniz. İsterseniz dislike atın yani, anladın mı?
Dislike atın.
Tamam, ücretsiz olan bir şey. Millet daha ücretli olduğunu zannedenler var çünkü.
Evet.
Ben onu...
Videonun başarısında ama bazı insanlar böyle abone sayısını şey yaparak da çok arttırdı. Abone olmak hala ücretsizken abone olun.
Evet. Onu zaman onu 3-4 tane mal yaptı.
Herkes ücretli olacağını söylüyor. Hı hı.
Böyle yani abonelikle ücretli diye geçecek, milleti kandırmaya çalıştılar. O beyinsizler halen daha izleniyor. Yapacak bir şey yok. Yani boşver.
Kimdi lan onlar?
Boşver. 3-4 tane mal.
Videodan sonra söylersin.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.